Terk edilmiş bir şehrin ortasına iniş yaptık ve önümüzdeki 7 günü burada geçireceğiz. Tek kurtuluşumuz da uçup gidiyor. Önümüzdeki 7 gün burada mahsuruz.
Bunu neden yapıyoruz?
İçerik olsun. Bir zamanlar capcanlı olan bu şehir savaş sırasında bombalanmış ve terk edilmiş. Yani burada sadece kameramanlarımızla biz varız o kadar. Tabii bildiğimiz kadarıyla. O zaman şimdi çatıdan inerek başlıyoruz. İlk hedefimizin bu şehri keşfedip önümüzdeki 7 gün evimiz diyebileceğimiz güvenli bir yer bulmak olduğunu biliyorduk. Buna da bu binayı keşfetmekle başladık. Pekala, bakalım bu binanın alt katlarında ne varmış. Bu tahtaların altında bir kat daha olmalı.
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var.
<laughs> Pekala, yaptığımız delilik.
Vay canına.
Burası zombi istilasına uğramış gibi. Bu çok garip.
Oo, şuna bakın.
Biraz daha keşif yaptıktan sonra barınak olarak kullanabileceğimiz bir alana rastladık.
Vay canına.
Aman tanrım, bence kampı buraya kursak iyi olur. Buradan gerçekten de bütün şehir görünüyor. Ayrıca yağmura karşı çatımız da var.
Vay canına.
Merkezimizi burası belirlediğimize göre şimdi yapmamız gereken şey gidip helikopterin çatıya bıraktığı erzak sandıklarını açmaktı. Şu sandığı açalım da kamp kuralım.
Bize teçhizat lazım. Oha, vay canına.
Ay canına. 7 gün boyunca kullanacağımız hayatta kalma malzemelerinin tamamı bu sandık. Eşyaları merdivenden aşağı taşımaya gerek yok. Şöyle bırakacağız.
Oh. <laughs> Chandler!
<laughs> Mükemmel bir kurma hattımız var. Chris, uyku tulumu yağıyor.
Oh!
<laughs> Hadi.
<laughs> Chandler, tut şu tabakları.
Dur, Chandler düşmesin sakın.
Chandler, evet. Bu şimdiye dek yaptığımız en havalı şeydi.
Şakalaştığımız yeter, artık hayatta kalma mücadelemiz başlıyor. Ateşten kim sorumlu?
Biz yaparız.
Yataklarda biz de. Chris, Mark'la birlikte ateş yakmaya başladı.
Ateş yakacağımız için tahta bulmuş olmamız çok iyi oldu. Kartal izciydim. Bahsetmiş miydim?
Chandler'la ben yatacağımız bir şeyler ararken...
100 yıl önce yataklar böyle miydi yani?
Dur, yatak mı buldun yoksa?
Evet.
Nerede?
İkinci katta, şu köşede.
Eline sağlık.
Sağ ol.
O şeyi muşambaya sarmazsan böcekler bizi yer.
Bu yatağı dürüm gibi saracağım.
Chandler bu bir garip yatakla uğraşmaya devam ederken biz de tahta kapılar üzerinde uyumaya karar verdik.
Şu anda benden rahat olma ihtimalin sıfır.
<laughs> Aa, sırtım ağrımaya başladı. Şehirde henüz keşfedemediğimiz o kadar çok bina var ki yarın çok ilginç olacak. Sabaha görüşürüz. Şehirdeki ilk günümüz oldukça sorunsuz geçti ama o gece geç saatlerde ürkütücü bir şeyler başımıza geldi. Mark ve kameramanlar biz uyurken kamptan çok da uzak olmayan bir yerlerden gelen bazı cam kırılma seslerine uyandı. Biz de şehirde gerçekten yalnız olup olmadığımızı sorgulamaya başladık.
O neydi öyle?
Az önce cam kırıldı, duyduk.
Sanırım ben bir şey gördüm.
Korkunç seslerin yanı sıra hava o kadar rüzgarlıydı ki bizi uyutmadı. Uyuyabildiniz mi?
Hayır.
Uyuyabileceğimiz bir yer gerekiyordu. Kalkıp kahvaltı ettik ve barınak aramak için hazırlık yaptık.
İlk defa kahvaltıda acılı güveç yiyorum ama o kadar açım ki hiç umurumda değil.
Evet, saldan beri. Konserve güvece hiç bu kadar yükselmemiştim.
Ben bunu unutmaya çalışıyordum, sağ ol.
Besleyici bir kahvaltının ardından keşfedilmemiş binalarda yeni bir barınak bulmak için drone kullandık. O binayı keşfetmedik, o otelleri de keşfetmedik. Burası gerçekten kocaman bir şehir. Ama binalara baktığımız sırada birden beklenmedik bir misafirle karşılaştık.
Kedi var orada. Aşağıda kedi var.
Drone'u kedinin hemen yanına indireceğim.
Ha işte geliyor.
Aa, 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 şu karaya bak.
Oh! Oh evet.
Chris, Chris, Chris bak. Aa, kamerayı kokluyor.
Oho!
<laughs> Kedinin hayatta kalma içgüdüsü yok sanki. Yemin ederim bu kedi eğitilmiş bir kedi falan değil. Bu kedilerle oynamak çok eğlenceli. Ama barınağa odaklanmalıyız. Bu gece hava buz gibi olacak. Böylece bu meydan okuma için kullanışlı bir barınak aramaya başladık. Uuu, durun, bu da ne? Çok güzelmiş.
Vay be, şuraya bak. Bana kalırsa buranın kendine has bir havası var. Sanki hem çirkin hem de çok güzel.
Zombi istilası havası yani.
Evet, doğru dedin.
Evet. Durun, yoksa o havuz mu?
<gasps> Vay canına.
Ne oluyor be?
Burası çok korkunç.
Zamanında burası daha çok buna benziyor. Ama elbette uzun yıllar önce terk edildiğinden artık harap olmuş halde. Dur, futbol sahası mı var?
Burası spor sahası.
Oo! Yoksa şu futbol topu mu? Ha! Ölüyordum be. Eminim bu futbol topu benden yaşlıdır.
Evet, hepimizden yaşlı olduğu ortada işte.
Mark dışında o yaşlı. İki seçeneğimiz var. Bu havalı tünelde keşfe devam edip mahalleyi kontrol edebiliriz ya da güneş batmadan önceki bu bir saati hazırlık yapmak için kullanır ve gece donmayız.
Donmayalım. Bu iyi bir fikre benziyor.
Bence de. Ve bütün günü yeni bir barınak arayarak geçirdikten sonra bu şehir nasıl bu kadar büyük olabiliyor aklım almıyor. Sonunda yeni yuvamız olabilecek kadar sağlam bir yer bulduk. Bu gece donmayalım diye kampımızı işte bu odanın içine kurmayı düşünüyoruz.
Tam buraya ateş çukuru açacağız. Şuradaki duvara da muşamba sereriz. Rahat olacağız.
Evet, hepsini de Mark yapacak.
Beraber yapacağız.
<laughs> Buradaki zorluk, gelir misin? Şu anki kampımız ve bütün teçhizatımız daha o tarafta kaldı. Umarım burası işimizi görür. Çünkü bu kamp için çok uğraşacağız. Güneş batıyor, sıcaklık da hızla düşüyordu. Eski kampımıza döndük ve yeni merkezimize yerleşmek üzere toparlandık. Hep beraber yeni kampa gidiyoruz.
Yeni kamp, yeni kamp.
Yeni kamp. Evet, bu geceye hazırlanmak için burayı iyice bir temizlemeliyiz.
Burası gerçekten berbat bir yere benziyor ama neyse.
Hava koşullarına dayanıklı bir yer bulduktan sonra gün batmadan önceki son birkaç saatimizi mümkün olduğunca çok eşyamızı buraya sürükleyerek geçirdik. Hava hızla karardığından bütün kaynaklarımızı yeni kampımıza getirmek mümkün olmadı. Yani bir su torbası dışında biber kutuları ve birkaç eski yatak. Elimizde başka bir şey yok. Yeni evimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Rüzgar vurmaması güzel oldu. Burası çok daha sıcak.
Chandler?
Ne?
Ve bu 7 günlük meydan okumanın 3. gününe uyandık. Kalktıktan sonra keşfe devam ettik. Bu merdivenler çok dikmiş.
Dikkatli ol.
Bu kadar basamak var ve sadece 3'ü normal gibi. <laughs> Bu sahil çok güzelmiş.
Düşününce sahil gibi kokuyor değil mi?
Çünkü burası sahil.
<laughs> Evet tabii.
<laughs> Ama çok ilerlemeden garip bir şeyler oldu. Galiba birini görüyorum.
Ne?
Merdivenlerin altında yansıyan şu şeyi görüyor musun?
Aa evet. Jimmy, ilk gece cam şişe saldırısı bizi neredeyse öldürüyordu, öyle değil mi?
Evet.
Cam şişeler oradan mı geldi acaba, merak ettim.
Ve tam o anda aslında bu terk edilmiş şehirde pek de yalnız olmadığımızı fark ettik. Biri vardı. Kameramanımız drone'umuzdan bu gizemli kişiyi fark ettiğinde gayet makul bir tepki verdi. Gidip bir bakalım.
Hadi soruşturmaya.
Bu bina fenaymış.
Peki bu malikane neden bu dev motelin yanında? Yıllar önce bu otel birinci sınıf bir tatil köyü olarak hizmet veriyormuş. Ama savaş yılları bir zamanlar inanılmaz görünen bu tesisi adeta harabeye döndürmüş. Hadi içeri girelim. Kendimizi neyin içine soktuk biz? İçeri girmeden önce kameramanın odaya girmesini beklemiyoruz tabii ki. Her neyse. Oh, burası karanlık. Herkes dursun, dursun. Çikolata.
Bence girelim.
İlk ben girerim.
Buyur tabii. Sence bu Feastables olabilir mi?
Bu da ne böyle? Bu çok ürkütücü olmaya başladı ve önce Mark gitsin derim.
Ne? <laughs>
Koridorun ne kadar derin olduğuna bakın ve buraya düşersek ölebiliriz.
Başka birinin buraya girip birden bize saldırma ihtimali hiç yok değil ama.
Biri bize saldırsaydı ne yapardık?
Herkes kendini kurtarır.
Evet, en yavaş olan ölür. Buradan.
Oo, o ışık ne? Merhaba. Şimdiden ürktüm işte çocuklar.
Günün kalanını pusuya yatan kişiyi arayarak geçirdik ama hava kararmaya başladığında onun bizi aramayacağını ummaktan başka çaremiz kalmadı. Ve hava karardığına göre aslında yapmayı beklediğimiz şey buydu. Koca Berta'yı ver. Sağ ol. Oh. <laughs> Koca Berta.
Oh, oh. <laughs>
Şuradaki binayı göremiyorsunuz değil mi? Bu elimdeki dünyanın en güçlü el feneri.
Vay
Oh, vay
Ve
canına.
canına.
görünüyor. Evet, eminim balıklar ne olduğunu anlamamıştır. <laughs> Ha, evet. <laughs> Bozuldu galiba.
Ne oldum dememeli işte. <laughs> Evet.
<laughs> Bu işin iyi yanı dünyanın en güçlü el feneriyle oynamış olduk. Öte yandan bunun kötü yanı karanlıkta yürümek zorundayız. <laughs> Ne?
<laughs> Kötü zamanlama işte. <laughs> Buradan geceleri geçmek çok daha korkunç.
Öyle.
Hem de nasıl? Sanki dünyanın sonu gelmiş de sadece biz hayatta kalmışız gibi.
Birilerinin bizi öldürmesinden kaçınmak için kampa dönüyoruz. Kampa döndük.
Evet, <laughs> ben ateş yakayım en iyisi.
Ben acıktım.
Ama sadece biber güvecimiz kaldı.
Biz de elimizdeki son erzakla ziyafet çekiyoruz. Yarın birkaç masa ve 7 sandalye bulsak harika olurdu.
Ve daha çok yemek.
Ama 7 günlük meydan okumanın 4. gününe başlarken erzağımızın şimdiden tükenmekte olduğunu fark ettik. Su torbamızda su kalmadı.
Daha var mı?
Kamerayı şu çatıya doğrult. Ha, ta orada var.
Keşke gidip almak için vücudumda 100 kaloriden fazlası olsaydı.
Evet, ne?
Burnuna dokun.
Burnuna dokununca ne oluyor? Anlaşılan sen gideceksin.
Yardım gerekecek. Tek başına taşıyamaz. Böylece Mark'la Chandler sandıktan erzak almak için ta başlangıç noktasına doğru yola çıktı.
Chandler'la su aramak gibi bir yan görevimiz var.
Ara görev bu.
Onlar su ararken biz de bir şeyler yapmalıyız.
Biz mi? Ben rahatım.
Bence bir şeyler yapmamız <laughs> gerek. Biz de gidip masayla sandalye bulmaya çalışacağız. Ama Chris'in dikkati dağılmadan buradan çok uzaklaşamadık.
<laughs> Bunun burada olduğunu nasıl fark etmedik biz? Jimmy!
Evet.
Bisiklet buldum bak.
Kaliteli bir şeye benziyor. Nereden buldun?
Şuradan buldum. Bu dünyanın en müthiş hayalet şehri.
Eğleniyor musun?
<laughs> Tabii ki.
Tamam, ben gidip masa arayacağım.
Tamam, tabii. Suyu bunun içinden nasıl çıkaracağız? <laughs> Çok ağırmış. Tahminimce burası aslında eskiden evmiş.
Tamam.
Peki evlerde genelde ne olur?
Masayla sandalye.
Evet öyle.
Dur, bekle. Şuna bak, kımıldama.
Bu ne? Evet. <laughs> Jimmy, Jimmy.
Sandalye.
Aa!
Mark çok güçlü.
Biraz yardım etsin.
Bu su torbası 45 kilodan fazla. Bu yüzden dostum Mark bilimle uğraşan bir YouTuber olarak suyu daha etkili bir şekilde indirmenin bir yolunu buldu ama...
<laughs> Halatımız koptu. Bize sağlam bir halat lazım.
İzlediğiniz şey gerçek. Mark gerçekten de suyumuzun yarısını döktü.
Size kötü bir haberimiz var.
Acele edin.
Acele edin. Torbaya bağlı halat koptu ve bütün su yere döküldü.
Evet, bu gerçekten de çok büyük bir sorundu.
Aa, olamaz.
Şaka mı bu? Mark!
Özür dilerim. Merak etmeyin, burada bir torba suyumuz daha var.
Onu aşağı taşıyın lütfen. Ve artık bütün suyumuzun yarısından olduğumuza göre bu 7 günlük meydan okumayı tamamlamamızın tek yolu ne yazık ki ikimizin eve dönmesi olacaktı. Chris'le Chandler da şehri terk etmeyi kabul etti ve Mark'la bana tam olarak 7. güne yetecek kadar kaynak bıraktı.
Açıkçası Jimmy'yi senden başkasına bıraksaydık çok endişelenirdim.
Üzgünüm.
Bu iş sende.
Aa, Ama onlar gitmeden bütün tayfa hep beraber son bir ziyafet çekmek istedik.
Yapmayın. İşte bu. <laughs>
Evet, s'mores'ımı yedim. Artık tekneye gidebilir miyim?
Tekneye işaret vermek için işaret fişeği attık. Ki bu gerçekten müthişti.
Evet.
Hey, bu şey çok güzel görünüyor.
<laughs> Bu çok güzel.
Baksana, bütün şehri nasıl aydınlatıyor.
Vay canına, şuna bak. <laughs>
Güzel olmayansa şuydu. Chris'le Chandler artık yok. Bu şehirde sadece Mark'la ben bir başımızayız.
Çok yalnız hissediyorum.
Bu onlar olmadan geçireceğimiz ilk gün ama bu durumu iyi değerlendireceğiz. Bugünkü hedefimiz barınağımızı yenilemek. Muşambayla odayı rüzgara karşı koruyacağız. Buraya da bir şömine yapıp bütün odayı ısıtacağız. Raf ve masa da arayacağız. Burayı gerçek bir ev haline getireceğiz.
Planlarımız işe yararsa 14. güne kadar burada kalabilirim.
Yalan söylüyor. Barınağa mobilya bulmak için yakındaki bazı binaları aramaya başladık. Bu müthiş üniteyi de o zaman bulduk. Bu küçük masayı da öyle. Ve bu kocaman halıyı. Bu metal şey de var. Ama onu kameramanımız buldu.
Oo, şu sandalyeye bak. Hala sağlam bak. Evet, çok rahatmış.
<laughs> Sahte bir televizyon buldum. Artık televizyonumuz varmış gibi yapabiliriz. İyi denk geldi.
Vay be, burası çok güzelmiş. Kocaman bir avlu, kemerli. Bu şehirdeki her bina gerçekten de birbirinden çok farklı.
Bunlarla ne yapabiliriz?
Havalandırmada kullanabiliriz. Böyle. Bunlarla birlikte şömine yapabiliriz. Vay canına, gerçek duvar kağıdı bu işte.
Duvar kağıdımız var. Ne için kullanacağız?
Bu evi bir yuvaya dönüştürmek için Jimmy.
Sanki market alışverişine çıkıp onun yerine 30 yıllık çöpler toplayıp gelmişiz. Tatlım, biz geldik. Bütün bu eşyaları bulduk. Şimdi de dekorasyona başlayacağız.
Burada artık hayatta kalmıyoruz Jimmy. Yaşıyoruz.
Güzel dedin. Sonraki 4 saati barınağımızdaki bütün molozları taşıyarak geçirdik. Bu da bizi çok susattı. Torbalardaki suyun tadı kötü. Bu yüzden Suyumuzu da içtiğimize göre tamirat tadilat işini bitirme vakti geldi. Bu işi bitirdiğimizde bu oda terk edilmiş bir şehirde görebileceğiniz en güzel oda olacak. Bu raf ünitemiz.
Nasıl göründüğüne bakalım.
Görüyor musunuz? Üstü toz kaplı. Aa, insanı rahatlatıyor değil mi? Raf ünitemiz artık temiz. Yiyecekleri buna koyabiliriz. Nedense paketlediğimiz yiyeceklerin yarısından fazlası güveç. Ve burada kimse güveç sevmiyor. Bu rafta hiç güveç yok. Buysa güveç dolu. Bu da Feastables rafımız. İşte bu.
Pekala.
Bu rüzgarı biraz engelleyecektir. Ve yeni kapımız hazırdı. Sonra da bu muşambayı astık. Şömineden gelen ısının tamamını bu şekilde barınağımızın içinde tutabileceğiz.
Oksijen içeri girer, ateş yanar, sonra oda ısınır, dumanı da dışarı çıkarır. Bu imkanlarla daha iyisi mümkün değil gibi.
Nihayet soğukta o kadar donduktan sonra. Tamam.
Şuna bak ve ateş yaktık.
Oh. Isının çıktığını hissedebiliyorum.
Jimmy gerçekten de bunu terk edilmiş bir şehrin kalıntılarından çıkardı.
Odanın son hali bu. Köşede bitkiciğimiz var. Artık daha küçük yataklarımız var. Bu dahice değil mi yani? Mark iPad'ini alıp bunun içine yerleştirdi. Hoş bir aydınlatmamız da var. Burada da bütün odayı ısıtan bir fırın, sandalyeler, bir masa ve raf ünitemiz var. Artan yiyecekleri de burada saklıyoruz. Bir de paylaştığımız kirli havlu. Hayatta böyle kalınır. Ama tam da 5. günü de çok iyi tamamlıyoruz derken bir cam kırılma sesi duyduk. Mark!
Ben buradayım Jimmy.
O neydi öyle?
Yani tam da günü çok güzel kapattık derken.
Üst katta kim varmış bakacağım. Bıçak gözdağı vermek için ama kullanmayacağım. <laughs> Hey, buralardaysan lütfen dışarı çık. Gel de arkadaş olalım. Ciddi misin? Şaka değil mi bu? Aman tanrım.
Hayır, yemin ederim bak ben değildim.
Merhaba. Burada ne varmış? Hayır. Olamaz. Bu ne böyle? Tam da Mark Rober'lık bir mekanizma olmuş bu. Ne oluyor be? Yemin etmiştin. Evet, meğer Mark bize şaka yapıyormuş. En başından beri o şişeleri kıran Mark'mış.
Uzaktan kumandam var ve kimse şüphelenmiyor. Uyku tulumundayken bile bu çatıdan cam şişe fırlatabilirim yani. Herkesi korkuturum.
Hayır, inanmıyorum. Sana güvenebileceğimi sanmıştım.
Boom!
Mark'ın şakası sona erdiğine göre onun düzeneğini yeniden kurduk. Feastables'la. Al bakalım.
Bir tane alayım.
Bende de bir tane var. Bu harika bir şey.
<laughs> Evet öyle. <laughs>
Açıkçası Mark'ı affederken hiç düşünmedim. Çünkü meydan okumanın bitmesine bir gün kalmıştı. Günaydınlar.
Günaydın hayalet şehir. Hayalet şehir. Hayalet şehir.
Burası içeriden çok daha soğukmuş değil mi?
İçeri dönelim.
Ve 6. güne uyandık. Yaptığımız bütün değişiklikler olağanüstüydü. Ve içeriği en az 12 derece ısıttık. Bu da inanılmazdı.
Evet, çok güzel uyudum.
Mark, ne dersin buradaki son günümüzde biraz eğlenelim.
Evet.
Evet!
Jimmy bu kano mu?
Bunu yapmazsak olmaz. Aa!
Ah!
Oh! Artık biri havuzda kano yapabilir. Mark'la gerçekten çok eğlendik. Beyzbol oynadık, futbol oynadık.
Oh!
Mark bana taş sektirmeyi bile öğretti, bilimsel olarak.
İşte bu.
Hatta bir ara şehirde iyice açılıp birbirimize bağırıp durduk. Mark!
Ne?
Hadi şimdi de aynı anda çatıdan bir şeyler atalım.
Harika bir fikir.
Açıkçası bütün bu aptalca şeyleri yapmak gerçekten de şehrin ne kadar ıssız olduğunu unutmamızı sağladı.
Evet.
Meydan okumanın son günü gelip çattığında da kampı temizledikten sonra tek bir hedefimiz vardı. Burayı terk edip bir daha geri dönmemek.
Buradayım. Buradayım.
Özgürlük! Bu arada Mark'ın YouTube kanalı Türkçe dublajlı olarak da mevcut. Mutlaka bir göz atın. Kanalı burada. Sana minnettarım. Buradan gidelim hadi.
Hadi.
Bu arada önümüzdeki 20 gün boyunca Feastables satın alan birine 10.000 dolar veriyorum. Yeni tarifi mutlaka deneyin. Tadı harika.